Onlar en zorlu harekatlarda önemli rol oynayan topçu birlikleri. Zeytin Dalı'ndan Bahar Kalkanı'na kadar en kritik görevlerde yer aldılar. Topçu subay ve astsubayların yolu Polatlı Topçu ve Füze Okulu Komutanlığı'ndan geçiyor. Kahraman Mehmetçik burada aldığı özel eğitimle donatılıyor. Öğrencilere önce teorik eğitim veriliyor. Coğrafi analiz sistemleriyle detaylı bir harita eğitimi uygulanıyor.
Coğrafi analiz sistemi harekat merkezlerinde kullanımında elde edilen tecrübeler anında sisteme aktarılmakta ve eğitim programlarına dahil edilmektedir.
Ateş serbest.
Burası da ileri gözetleyici simülatörü dershanesi. Kullanılan son teknoloji sistemle sahaya çıkmadan önce pratik yapılıyor. Belirlenen senaryoya göre arazide düşman hedeflerinin koordinatları belirleniyor. Hedefler imha ediliyor.
Düşman komuta yeri tesirde iki grup ihtiraklı. Aslan, burası gözcü, hazır. Tamam.
Gözcü, ateş serbest.
Topçuları en zorlu arazi şartlarına hazırlamak için spor faaliyetleri gün boyu devam ediyor.
Okulda kursiyerlere sıkı bir spor programı da uygulanıyor. Onlar parkurları tek tek tamamlayarak en zorlu görevlere hazırlanıyor.
Temel beden eğitiminin ardından sıra savaş eğitimine geliyor. Bütün engeller onlar için oldukça kolay. Her birini hızla tamamlayarak zinde kalıyorlar. Ve eğitimin olmazsa olmazı atışlar. Kahraman Mehmetçik önce hafif silahlarla, daha sonra uzun namlularla nişan alıyor. Sonuçsa delik deşik olmuş bir hedef tahtası.
Atış serbest. Polatlı Topçu ve Füze Okulu Komutanlığı'nda eğitimlerin en önemli aşamalarından bir tanesi de topçu atışı. Buradaki kursiyerlerin hedefi her zaman olduğu gibi hedefi tam isabet vurmak.
Topçu atış eğitimlerinde ise savunma sanayinin gururu, yerli ve milli araçlar kullanılıyor. ADESTİM aracıyla gözlem yapılıyor ve hedefler tespit ediliyor.
Atış görevi. Daha sonra fırtına obüsleri görevi devralıyor. Mühimmat otomatik olarak yükleniyor. Sıra belirlenen hedefleri imha etmeye geliyor. Fırtına obüsü otuz saniyede mevzilenip on beş saniyede üç atış yapabiliyor. Ateş! Zorlu harekatların gizli kahramanları aldıkları üst düzey eğitimle her an göreve hazır.